Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba değerli kardeşlerim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'ın selamı, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Bugün hayatımızda önemli, insan hayatının önemli bir kesidi olan çocuklarımızın ve gençlerimizin değerinden, kıymetinden bahsetmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, İnsan Allah katında değerli bir varlıktır. Dünyadaki en kıymetli varlığıdır Cenab-ı Allah'ın insan. İslam öğretisinde hayatın merkezinde insan vardır. Her şey insan içindir, insanın mutluluğu içindir. İnsan hayatı ana rahminden itibaren, ana rahmindeki dönem, çocukluk dönemi, gençlik dönemi, olgunluk dönemi ve yaşlılık dönemi gibi çeşitli dönemlere ayrılır. Mutlaka her dönem, her devir değerlidir, kıymetlidir. Ama hayatın bütünü içerisinde değerlendirildiğinde, hayatta bir iz bırakma, gelecekte güzel işler yapabilme açısından baktığımızda hiç şüphesiz ki çocukluk ve gençlik dönemi son derece önemlidir, son derece kıymetlidir. Çocuklar ve gençler Allah'ın bir aileye, bir topluma, bir millete verdiği en kıymetli bir hediyedir. Çocuklarımız, gençlerimiz bizim için son derece önemlidir. Geleceğini teminat altına almak isteyen milletler çocuklarını ve gençlerini kendi değerleri doğrultusunda yetiştirmek zorundadırlar. Çocuklarımız ve gençlerimiz geçen dünümüzün adıdır. Geleceğe baktığımızda ümitlerimizi, istikbalimizi değerlendireceğimiz yarınlarımızdır çocuklarımız. O bakımdan bir ailenin, bir milletin, bir toplumun geleceğinden emin olması çocuklarını yetiştirmesine bağlıdır. Bir milletin, ailenin yaptıkları güzelliklerin arkasında iyi yetişmiş çocuklar ve gençler olduğu gibi yaşanan faciaların, olumsuzlukların arkasında da ihmal edilmiş çocukların ve gençlerin olduğu bir hakikattir. Gençliğimiz geleceğimizdir. Çocuklarımız bizim için geleceğimizdir. Bu dediğimiz gerçekler sadece bugünün dünyası, yaşadığımız dünya için değil, her dönem için öyledir. İnsanlık tarihi için de böyleydi. İnsanlık tarihi bir bakıma Dinler tarihidir, peygamberler tarihidir. Kur'an-ı Kerim bize geçmiş kavimler hakkında da bilgi verir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de geçmiş kavimlerde yaşanan gençlerin durumuyla alakalı bilgiler verdiğini de görürüz. Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerden bahseder, onların gençliklerinden bahseder. Kur'an-ı Kerim'de efendim tevhid inancı hak, hakikat mücadelesinde aksiyoner girişimiyle temayüz eden yağız bir delikanlıdan, Hazreti İbrahim'den bahseder. Nefsine dur demesini bilen ve Mısır'da önemli sorumluluklar üstlenen efendim Yusuf Aleyhisselam'dan bahseder. Ve yine inandıkları gibi yaşama uğruna ülkelerini, şehirlerini terk eden Ashab-ı Kehf'ten bahseder. Kardeşi Harun'la birlikte mücadele eden, hak hakikat mücadelesi eden Hazreti Musa Aleyhisselam'dan bahseder. Bütün bunlardan bahsederken gençliğin önemini vurgular Kur'an-ı Kerim bize. Ve yine Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın gençliğini biliyoruz. Gençliğinde yaptıkları güzellikleri, onun güvenilirliğini biliyoruz. Kur'an-ı Kerim'in nazil olmasından itibaren de Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a destek olan, tabir yerinde ise A takımı gençlerden oluşmaktaydı. İlk Müslümanlar arasında önemli bir kısmı gençlerden oluşuyordu ilk Müslümanların. Değerli kardeşlerim, Peygamberimizden günümüze kadar da gerçekten hem güzel faaliyetlerin hem yanlışların arkasında gençlerin olduğunu görüyoruz. Bütün bu hakikat bize çocuklarımızı ve gençlerimizi iyi yetiştirmemiz, geleceğe hazırlamamız, ailemizin, toplumumuzun ve milletimizin geleceğini doğru bir şekilde inşa etmemiz için çocuklarımıza ve gençlerimize değer vermemiz ve bunu bir kıymet olarak bilmemiz gerektiği hakikatini ortaya koyuyor. Günümüzde gerçekten teknoloji yaygınlaşmış vaziyette. Efendim ve gençlerimizi, çocuklarımızı nasıl yetiştirmemiz gerektiği hususunda zaman zaman tereddütler yaşıyoruz. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir takım küresel şer güçler hedef olarak gördükleri ülkelere, devletlere özellikle efendim uyuşturucu ile ve bir takım ahlaksızlıklarla, terörle o toplumun tamamını, özelliklerini, özellikle gençlerini yıpratmaya çalışmaktadırlar. Özellikle şu koronavirüs döneminde hayatın durağanlaştığı, Efendim, salgın bir hastalığa karşı mücadele ettiğimiz, eğitimi uzaktan yaptığımız dönemde çocuklarımızın ve gençlerimizin yetiştirilmesi, geleceğe hazırlanması hususunda sadece okullarımızın, devlet yetkililerimizin etkili ve yetkililerin değil, her anne babanın, her ferdin sorumluluğu olduğu bir gerçektir, bir vakadır. Her birimizin görevleri vardır, sorumlulukları vardır. Lütfen bu sorumluluklarımızı, bu görevlerimizi yerine getirmenin gayreti içerisinde olalım. Lütfen çocuklarımızın ve gençlerin bize verilen bir değer, bir hediye olduğunu unutmayalım. Bir başka sohbetimde gençlerimizi ve çocuklarımızı yetiştirme hususunda nelere dikkat etmemiz gerektiği ile ilgili sizlerle kısaca bir sohbet daha yapmak istiyorum. Şimdiden Allah'a emanet olun, hayırlı günler diliyorum, saygılar sunuyorum.